Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine bir deney yapacağız. Hani 8-bit'i suda kaldırmıştık. O anları da var. Fotoğrafları, her şeyi, videosu bile var. Bugün de arkadaşlar Carl'ı kazmasız bırakmayı deneyeceğiz. Olacak mı? Hazır verelim. Ve bu arada arkadaşlar yanımda Ege ile Ömer var. Nasılsınız?
İyiyiz. Ömer de yanımda.
Şimdi Ömer benim yanımda şu anda.
Ben kasmama gerek var mı?
Yok. Yok. Sen neredesin Ege?
Efendim ben sol alttayım.
Sola geleyim o zaman ben. Ben alttaydım. Evet. Şimdi ulti kas benden. Ulti kas.
Ömer bizi öldürme, tamam mı?
Ulti kas. Tamam.
Sen bizi koruyacak. Sen çok yaklaşma bize Ömer. Ha, dur dolmadı ulti.
Tamam.
Ölme, tamam ölme.
Tamam.
Gel Ömer çık sen buradan.
<laughs> Arkadaşlar bu arada Carl'ı kazmasız. Şimdi menzilin yetiyor mu buraya?
Evet yetiyor.
O zaman ultiyi at dediğimde atacaksın, tamam mı?
Tamam.
At.
Aa, bot geliyor. Bot geliyor. Ömer
<laughs> Tamam. Şimdi menzilinin yettiği bir yere git. Mesela şu tarafa doğru git. Bak kazmamın gittiği yer.
Tamam şuraya bak. Ay burada şeyli var.
<laughs> Arkadaşlar bu kadar zor kesiliyor. Yani
Kaldı. Ömer de zaten 11 yıl.
<laughs> şimdi menzilin yetiyor mu?
Tamam. Yetiyor şu an hadi.
At deyince atacaksın. At.
Tamam.
Yok olmadı, olmadı. Tekrar ulti doldursan.
Gel. Ben ulti dolduracağım. Birazcık ortaya doğru gidelim. Pardon. Dur vurmayacağım. Ha Ömer'den dolduracağım.
Tamam. Gel buraya yukarıya. Şurada bak bot. Tamam. Uy, taret geldi. <laughs> At. Yok.
Öldüremedim.
Birazcık erken yaptın. Ulti doldur Ömer'den.
Evet.
At. Yok. Arkadaşlar tamam.
Gel.
Var kazandı.
<laughs>
Ömer kazandı tabii.
İstersen Ege ben Cin alayım, sen Carl al.
Peki öyle de yapabiliriz.
Tamam öyle deneyelim.
Tamam. Evet, sen hala bunu seç. Sen zaten bizim korumamızsın şu an.
Benim cinim nerede?
Bu arada Carl'ın skinli değil mi? Benim Carl'ın skinli değil.
Yok, benim iki tane skinim var Carl'ın. Bende.
Oo gerçekten ben Carl skin'i almadım. Neden?
İndirime girmiş, aldım hemen.
Anne inşaatçı Jack'i var. Ha, inşaatçı. Hadi hazır verelim hemen sana hazır ver. Tamam devam. Şaka yapalım.
Bu arada arkadaşlar Carl'ı 700 kupaya kasacağım. Hatta kasmışımdır siz bunu izlerken. Neredesin Ege?
Dur ben kutu kıracağım nedense. Ha, Ömer tiki öldü.
Tam sen.
Ömer
Uy! Bot geliyor, bot geliyor, bot geliyor, bot geliyor.
nerede? Ortada mısın? Nerede?
Ay, her yerde tik var.
Öldün mü? İyi misin?
Aa, kurtardı beni.
Ha, tamam. Çıkartmam gerekiyor.
<laughs> Ölme, ölme, ölme. Ay sana vurdum yanlışlıkla. <laughs> Oğlum bunun ölüyordum az kalsın. Şimdi. Evet. Bir daha atsana, göremedim pek. Evet. Evet. At.
Ya atamadım.
Öyle mi? At. Erken yaptım.
Olmadı.
Arkadaşlar bundan önceki 8-bit deneyi de bu kadar uzun sürmüştü. Ömer ben bir ulti doldurayım seninle. Ego. Ego hadi gel hemen hemen. Bak alan daralıyor, alan daralıyor.
Aksesuar var.
Var bir tane daha aksesuarım var. Evet. Oldu mu? Abi öldür öldür öldür.
Güzel oynadı.
Sağ ol bu arada. Ben bu videoyu eğer 30 dakika 20 dakikadan yüksek olursa keserim.
Hadi Tamam.
Ego sen yine bir şey alsana. Cini alsana. Ben Carl alayım.
Cin mi alayım? Peki. Böyle olmadı aynen. Ben cin alayım.
Sen Cin'de daha iyi.
Cin alayım. Cin alayım.
<sighs>
Cin Ali Bey.
Çok zor geçiyor ya. Biz bundan önceki 8-bit'i de bu kadar zor yaptık değil mi? Sen bir ulti doldur. Şundan.
Ay ay ay. Bot var, bot var, bot var. Dur, yardım et. Dur, çekil aradan. Dur, çekil aradan. Abi dur, çekil. Ya sana vurdum ya. Abi oto ihanet ettim ya. Ömer öldür beni.
Öldür öldür.
Sen kendini de öldür. Kendini de öldür.
Radyasyona girin.
Radyasyon mu?
Gaza.
Radyasyon.
Arkadaşlar bakın. Emeğimize bir like. Bu Ege ile Ömer'i 2000 liraya getiriyoruz buraya. <laughs>
Oha ne güzel öldürecekler. Çok rahatlatıcı gerçekten. <laughs> Abi oto ihanet etti bana. Evet.
Oto atmayacaksın işte. Ömer benim yanımda.
Ben deney
Aa, yan yanayız, yan yanayız. Ömer gelsene bizim yanımıza. Arkaya gel, arkaya. Heh.
soldayız, soldayız ama.
Ömer buradayız.
Dur dur dur, sakin ol. Ulti dolduracağım. Bak şöyle vurunca daha çok can atıyor nedense.
Vur. Tamam.
Dur, ben şöyle gidiyorum. Gel bu tarafa gel. Bu tarafa gel. Dur dur dur, çekil o taraftan. Sola gel biraz daha. Biraz sola. Ha tamam. Dur menzil dur. Dur sen olduğun yerde dur. Tamam.
At.
Ay geliyor, geliyor, geliyor. Gel Ömer, çabuk gel. Aa, Ömer geliyor, Ömer geliyor. Kaç.
Oğlum ben Carl Pro'suyum ya. Geç hadi.
Neyse. Hadi.
At. Olmadı olmadı. Bir daha ulti doldursan.
Ömer sen
Ömer bir tane daha bot var. Biz bunu yaparken istersen bir bul kes onu. Atamadım bu sefer de.
Abi menzil görünmüyor ki, menzilden görünmüyor.
Doldur doldur.
Abi boşuna bir daha aksesuar harcama. Dur ölme ölme.
Hazır. At. Oldu oldu vallahi oldu vallahi oldu. <laughs>
Vurma vurma, öldürme öldürme, kimse ölmesin tamam mı? Kimseyi öldürme. Olmuyor mu şu anda?
Hayır sıkıyorum şu anda. Olmuyor.
Öldür.
Aa. Arkadaşlar bunu da görmüş oldunuz.